Bu bir oval. Oval uzunca bir yumurtaya benzer. Köşesi ve kenarı yoktur. Bir daire kadar kolayca olmasa da oval de yuvarlanabilir. Ovale dokun. Bunun gibi. Tüm oval nesnelere dokun. Yumurta. Kaplumbağa. Yumurta. Şekerleme. Kaplumbağa. Yumurta. Şekerleme. Kaplumbağa. Tüm oval nesneleri yukarıdaki oval pencereye sürükle. Evet. Süper. Doğru. Bu bir düzgün altıgen. Altı köşeye sahip. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Düzgün altıgenin tüm kenarları eşittir. Düzgün altıgen 6 üçgenden oluşur. Altıgene dokun. Devam et. Tüm altıgen nesnelere dokun. Kar tanesi, somun, bal peteği, somun, bal peteği, kar tanesi. Tüm altıgen nesneleri yukarıdaki pencereye sürükle. Bunun gibi.
Anladım. Bunun gibi. Süper. Çak. Roketlerin uçmak için yeterli parçaları yok. Şekilleri aynı şekle sahip pencerelere sürükle. Güzel. Doğru. Süper. Evet. Harika. Şantiyede mavi malzeme eksiği var. Hadi eksik şekilleri boyayalım. Fırçayı şeklin çevresi boyunca sürükle. Doğru. Evet. Doğru. Süper. Anladım. Doğru. Süper. Artık tüm geometrik şekilleri biliyoruz. Oyun parkına gitmeden önce pratik yapalım. Resimdeki tüm yuvarlak nesneleri bul.
Doğru. Resimdeki tüm oval nesneleri bul. Süper. Resimdeki tüm eşkenar dörtgen nesneleri bul. Harika. Resimdeki tüm yuvarlak nesneleri bul. Resimdeki tüm
Yaşasın.
Resimdeki tüm dikdörtgen nesneleri bul. Güzel. Resimdeki tüm üçgen nesneleri bul. Resimdeki tüm üçgen nesneleri bul. Doğru. Resimdeki tüm düzgün altıgen nesneleri bul. Süper. Resimdeki tüm oval nesneleri bul. Of, gözlerim yoruldu. Peki seninkiler? Hadi birlikte gözlerimiz için egzersiz yapalım. Sana ne yapacağını göstereceğim. Egzersizi unutma. Sonra hareketi birlikte yapacağız. Gözlerimi sıkıca kapatıyorum. 1, 2, 3. Gözlerimi kocaman açıyorum ve açık tutuyorum. 1, 2, 3. Hadi şimdi birlikte yapalım. Gözlerimi sıkıca kapatıyorum. 1, 2, 3. Gözlerimi kocaman açıyorum ve açık tutuyorum. 1, 2, 3. Harika bir iş çıkarıyorsun. Sıradaki egzersiz. Baş parmaklarını bu şekilde kaldır. Sağ baş parmağıma bakıyorum. Sonra soldakine. Hadi şimdi birlikte yapalım. Baş parmaklarını bu şekilde kaldır. Sağ baş parmağıma bakıyorum. Sonra soldakine. Başardık. Ellerini indirebilirsin. Sıradaki egzersiz. Tavana bakıyorum. Sonra yere. Hadi şimdi birlikte yapalım. Tavana bakıyorum. Sonra yere. Güzel. Sıradaki egzersiz. İşaret parmağını şu şekilde kaldır. Parmağıma bakıyorum ve burnuma dokunuyorum. Sonra parmağıma bakıyorum ve elimi ileri doğru hareket ettiriyorum.
Hadi şimdi birlikte yapalım. İşaret parmağını şu şekilde kaldır. Parmağıma bakıyorum ve burnuma dokunuyorum. Sonra parmağıma bakıyorum ve elimi ileri doğru hareket ettiriyorum. Hadi şimdi gözlerimizi biraz dinlendirelim. Ellerimi ovuyorum. Sonra gözlerimi kapatıyorum ve sıcak avuçlarımı gözlerime koyuyorum. Hadi şimdi birlikte yapalım. Ellerimi ovuyorum. Sonra gözlerimi kapatıyorum ve sıcak avuçlarımı gözlerime koyuyorum. Harika bir iş çıkardın. Şimdi gözlerimiz biraz dinlendiğine göre oynamaya devam edebilirsin. Yaşasın! Yeni oyun parkımız bitti. Teşekkürler dostlarım. Sizin yardımınız olmadan bunu başaramazdık. Artık çocuklar yeni oyun parkında oynayabilecekler.